Ey hayrı ve şerri, güzellikleri ve çirkinlikleri bizi sınamak için yaratan Rabbimiz, dualara cevap veren, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan Mevlamız, rahmet ve bereket kapılarının sonuna kadar açıldığı, gönüllerin Mevla'ya yöneldiği, dini duyguların, inançların, örf ve adetlerin uygulanıp sergilendiği mübarek Kurban Bayramı'na bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Allah'ın müminlere rahmet, huzur ve sevinç vesilesi olarak bahşettiği eşsiz zamanlardan biri olan, milli ve manevi duyguların coştuğu, toplumsal yardımlaşma ve dayanışma duygularının zirveye ulaştığı, ihtiyaç sahiplerinin her zamankinden daha fazla hatırlandığı, hep birlikte karşılamanın, huzurunun ve mutluluğunun yaşandığı Kurban Bayramı bize, ailemize, sevdiklerimize ve tüm İslam alemine mübarek olsun. Mübarek Kurban Bayramı'nda kurbanlar kesilecek, sevap niyetiyle etler dağıtılacak herkese, yürekler bir olacak, gönüllere kilitlenecek. Gökler rahmet bereketiyle yağmurlar boşaltacak yeryüzüne. Bugün hepimizin yüreği şenlenip bayram sevinciyle coşacak. Kurban bayramınız kutlu, yüreğiniz umutlu, sofranız tatlı, ömrünüz bahtlı, yuvanız bereketli olsun. Ya Rabbel Alemin, bizi sana şükreden, seni zikreden, senden korkan, sana itaat eden, sana ihlas ve huşu ile bağlanan, sana karşı bağrı yanan ve daima sana sığınan kullarından eyle. Dualarımızı kabul et, delilimizi sağlam kıl, kalbimize hidayet et, dilimizi doğrult, kalbimizdeki kin ve nefreti söküp at. Ey Rezzak olan Allah'ım, rızk veren sensin. Dilediğine bol verir, dilediğine kısarsın. Rızkımızı genişlet. Helalinden ve hayırlısından bol rızık ver. Verdiğin rızıkla bizi kanaatkar kıl ve bize verdiklerini hakkımızda hayırlı ve bereketli eyle. Elde edemediğimiz her hayırlı şeyin yerine daha iyisini nasip et. Peygamberinin somut ifadesi olan yağmurlarla yeryüzünü yıkadığın gibi manevi rahmetin olan İslam'la kalbimizi, aklımızı, ruhumuzu yıka ve temizle. Küfür, riya, inkar ve günah kirlerinden bizi arındır. Yağmurla ölü toprağa hayat verdiğin gibi imanla gönlümüzü ve hayatımızı canlandır.
Günahların, isyanın, şükürsüzlüğün kalbimizi ve ruhumuzu sarıp öldürmesine izin verme. Ey tüm yolların sahibi Rabbimiz, yollarımızı iyilerle kesiştir, salih kullarına çıkar, bizi bizden daha iyilerle karşılaştır, bizi dünyada ve ahirette iyi kullarına yoldaş eyle. Zalimlere, kötülere, art niyetlilere, kafirlere ve günahlara yoldaş olmaktan sana sığınırız Allah'ım. İyiyi, doğruyu ve güzeli belirleyen ve en iyi bilen sensin. Her konuda doğruyu, iyiyi ve güzeli görebilmemiz, bulabilmemiz ve yapabilmemiz için bize hikmet, hidayet, istikamet, cesaret, sabır ve metanet ver. Doğruyu yanlıştan, iyiyi kötüden, çirkini güzelden ayırt edebilmemiz için basiret, anlayış, kavrayış ve ilim ver. Sapmaktan ve insanları saptırmaktan, düşmekten ve başkalarını da düşürmekten, ayağımızın kaymasından ve başkalarının ayağını kaydırmaktan sana sığınıyoruz Allah'ım. Hayır kapılarının sonuna kadar açık, kaza ve belaların çekip gittiği Kurban Bayramı'nda hiçbir şeye sığmayacak olan bir çoklukla bereketlenmek ve bağışlanmış olmanın huzuruna varmayı nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu Kurban Bayramı'nda bizi, ailemizi ve tüm sevdiklerimizi rahmetine, mağfiretine kavuşan müminlerden eyle. Senin rızan doğrultusunda hareket etme şuuru ver ve kalan ömrümüzü bize hayırlı eyle. Dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Ey kalpleri birbirine yaklaştıran, farklı duyguları aynı çatı altında buluşturan Rabbimiz, umut, birlik ve beraberliği sağlayan Kurban Bayramı'nda bize, ailemize sağlık, zenginlik ve mutluluk nasip eyle. Kalbimize sevgi, şans ve huzur getirsin. Ömrümüz sağlık, mutluluk ve refahla dolsun. Ruhumuz umutla, kalbimiz sevgiyle, zihnimiz hikmetle dolsun. Sevgi söze dolarsa dua olur. Dua Allah'a ulaşırsa nur olur. Aynı yolda birleşen dualarımız nura dönüşüp Rabbimize ulaşması dileğiyle Kurban Bayramınız mübarek olsun. Amin.